Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ikinci maçımız olacak. Maalesef üzgünüz. Bugün yani Giresunspor bizi iki bir yendi. E, lideriz şu an olarak ama bu maç bizi çok ilgilendiriyor. E, Başakşehir Galatasaray maçı liderlik yolunda çok önemli bir maç. E, üzüldük ya.
Yapacak bir şey yok.
Serdar Aziz maalesef. Bu maç çok önemli. Bakalım iki takım da kalitesi çok kuvvetli. Ee, yani sonuç olarak güzel, keyfi, seyir yani seyir zevki olsun.
Seyirci
Çünkü Başakşehir birazcık top oradan oraya döndüğü için yani Galatasaray'ın birazcık daha keyifli oynayacağını düşünüyorum.
oyunu soğutmaya yönelik. Evet.
İnşallah öyle olur. Bize de seyir zevki yüksek bir maç olur. Tabii ki gönül ister ki maç beraber bitsin.
Tabii.
<laughs> Yani iki takım da çünkü liderliği şey. Bakalım arkadaşlar, Başakşehir Galatasaray maçındayız. Galatasaraylı arkadaşlarına bir şey söyleyeceğim mi?
Ne diyeceğim lan?
Kanala destek olması için.
Katıla katıl. Emre ile Okan Buruk ilk defa karşı karşıya geliyor bu arada. Senelerdir süren bir dostluk, beraberlik olmuştu.
Allah. Tabii canım.
Inter, milli takım, bir de Galatasaray işte.
Aynen. Aynen öyle. İkisi de yani geleceği parlak. Hele Emre'nin şu işte konferans liginde falan yaptığı başarılar e, parlak.
Çok parlak.
Okan Buruk da kendi sistemini oturtmaya çalışıyor. Yani Galatasaray'da birazcık yıldızların fazla olması Okan Buruk'u zorlayabilir ama üstesinden geleceğini düşünüyorum. Sonuç olarak buraya kadar gelene kadar da öyle sadece camianın çocuğu diye gelmedi yani.
Yani
Başarılarla geldi.
Başakşehir'de oynattığı top gayet güzeldi.
Aynen öyle. Ki şampiyon oldu.
Evet.
Oo. Ya Baş...
Kerem ilk on birde bu arada.
Başakşehir eğer içeride kapatırsa bak bir de ooo konuşamadım.
Oo.
Traore yatırdı.
Yatırdı. Çok da güzel yere. Aa.
Bitti. Sacha Boey'i çok beğeniyorum ya.
Ben de ya. Vallahi.
Beğeniyorum. Sacha Boey gerçekten beğenilemeyecek bir adam değil yani. Kerem Potter.
Ya iyi de ben beğeniyorum ya. O kadar kötü olduğunu düşünmüyorum.
Kim kötü ya? Bence güzel.
Ay şey formsuz ya.
Abi herkes formsuz olabilir ama Kerem Aktürkoğlu ben beğeniyorum abi.
Yani geçen ben de beğeniyorum.
Ve bir de onun şeyini izlediydim.
Belgesel tarzı bir şey.
Belgesel tarzı bir şeyini izlediydim. Yani Başakşehir'de çok çok zor abi.
Harbi zorlukla geldi.
Helal olsun yani o çocuğa.
Orada bir hiyerarşi sistem vardı.
Evet. Icardi yavaş yavaş göstermeye başladı kendini. Zaten dünya starı ne konuşayım.
Oğlum futbol aklını alsa burada yani bırak yirmiyi otuz bile atar bence.
Yani. Yani.
Yoktu.
Orası full ya bu arada.
Full mü?
Ha, orası full.
Simsiyah giymiş. Kimse forma almamış ki.
<laughs> Boş sandım orayı.
<laughs>
Kevin girdi araya.
Deme insan bir turuncu forma alır.
Bir şey diyeyim mi? He, ayıp olmasın diye en azından turuncu bir şey giyerler.
Kaysara. Traore.
Simsiyah gelmişler.
Abdülkerim'in müdahalesi. Kerem Muhammed.
Galatasaray daha etkili. Icardi.
Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray.
Aşk adamı.
Geriye doğru. Kale sahasına doğru müdahale var.
Allah.
Uy.
Son anda.
Galatasaray yüzde yüz gol kaçırdı arkadaşlar.
Muhammed Şengezer.
Güzel açtı ama ya, iyi.
Ben gol sandım oğlum.
Sergio Oliveira.
Sergio iyi, iyi açtı ama ya.
Baba.
dokuzuncu dakika.
Baba adam zaten klas.
Galatasaray gole yaklaşıyor. Nelson.
Nelson'u beğeniyorum ben ya.
Nelson'un pası Kerem.
Evet.
Torreira.
Ama Galatasaray'da aslında be, aynen yani beğenilmeyecek çok oyuncu yok.
Kötü oyuncu yok. <laughs>
Belki Emre Taşdemir.
Mahmut. Sol kanatta Volevşuya.
Ulan Mahmut sen de var ya yıllarını verdin Başakşehir'e be.
Sacha Boey karşısında.
Bir insan Başakşehir'in niye yıllarını verir?
Rashica geldi. Arkadaşına yardımcı olmaya.
Burada çünkü alışılmış hani Emre'nin var ya dört bir dört bir.
Sergio topu istedi. Rashica bıraktı Sacha Boey.
Fatih Terim babasından <laughs> öğrendiği sistem.
Torreira.
<laughs>
Orada hani tam defansif orta sahanın görevi biraz daha pas yapmak, oyunu açmak ya geriden.
Abdülkerim. on birinci dakika. Bir an susmadı deplasman tribünündeki Galatasaray taraftarı.
Biglia geçen sene ne oynuyordu Karagümrük'le beraber? dört iki üç bir oynuyordu
Tamam.
Abdülkerim.
genelde. Yani yanında bir oyuncu daha vardı ya. Biraz ona alışmış.
Aynen.
Ara gibi düşün.
Kaysara. Traore. Kerem pres yaptı.
Bir de kaç yaşında la Biglia?
Kerem.
otuz altı falan herhalde.
O, o var var.
Rashica koştu. Hasan Ali müdahalesi. Volevşuya. Şimdi Traore.
Ben bu Turabi'yi nasıl getirdiler onu bilmiyorum.
Ben de oğlum ya bir insan Premier Lig'de nasıl topçu alabilir?
Çizgide Mahmut. Lucas Biglia.
Hadi aldın da bir de oynayan adamı aldılar oğlum.
Kaysara. Icardi pres yapıyor. Duarte döndü. Muhammed. Tekrar Duarte. Mertens prese katıldı. Torreira orada. Biglia. Duarte.
Bak görüyor musun? Şey Ara gibi üçlüyor stoperi bazen.
Muhammed. Icardi mücadelesi. Icardi. Endayşimiye.
Icardi'ye bak lan.
Icardi. Girdi araya, top aldı Icardi. Şimdi Kerem. Kerem kaleye baktı. Kerem pasını verdi. Sergio Oliveira. Kerem'e doğru gönderdi.
Çok bekliyor. Ana.
Kerem kaleye baktı.
Hop!
Oo.
Attı. Kerem. Bak ben beğeniyorum bu çocuğu abi.
Kerem iyi ya.
Kerem iyi abi.
Bir de tersi attı ha.
dördüncü dakika.
Sağ gösterip sol attı.
Ters attı.
Mükemmel bir gol.
Vallahi mükemmel bir gol.
Kerem, Kerem, Kerem.
Harry Potter attı. Şu hareketi güzel yani.
on dördüncü dakika. Başakşehir Fatih Terim Stadında Galatasaray bir sıfır önde Kerem.
Şöyle söyleyeyim sana.
Kendi yapmış olduğu pres, kendi kazandığı top ve kendi attığı gol.
Presi yaptı. Oğlum bir de ters köşeye attı lan.
Evet evet.
Kerem.
Akıl ister ha o. Normalde bam gibi vurursun yani.
Azıcık da yürek ister.
O normalde bam gibi vurursun yani orada bak.
İşte Icardi'nin pası Kerem.
Bak.
Böyle hareketlendi içeriye.
Dağıttı bir de oyunu.
Savunmanın müdahalesi Kerem.
Bak sol
Tekrar devam etti
Oğlum.
tersi ha.
Tabii canım sağa doğru atacaktı, sola yatırdı.
ve golünü attı. Kerem'in golü Galatasaray Başakşehir deplasmanında bir sıfır
Helal olsun.
Çok güzel o.
önde.
Çok güzel bak. Kaleci iyi avladı yani.
Mükemmel gol farklı farklı açılardan ekranlarınızda. Kaleci Muhammed Şengezer çaresiz kalıyor.
Ya bu durumda yapılacak çok da bir şey yok.
Sergio Oliveira savunmanın müdahalesi Kerem.
Tabii canım oğlum tam tersi atmış yani. Kontrapiyede kalmış.
Devam etti. Top önünde kaldı. Bu vuruş Galatasaray bir sıfır
Kalmış değil, kaldırtmış böyle zorla.
Aynen öyle.
önde.
Aynen öyle.
on beşinci dakikaya giriyoruz. on dördüncü dakika Kerem.
bir sıfır arkadaşlar.
Maç zaten hareketle geçiyordu.
Başakşehir. Yani abi Galatasaray'ın bir üstün olduğunu zaten söyledik.
Golle birlikte Galatasaray taraftarının coşkusu da artıyor.
Dakika on beş. bir sıfır.
Ah Mahmut be.
Rashica'yı açtı top Onirsu'ya.
Ya şu Başakşehir'in var ya, pas oyunu beni öldürecek ya.
Pastan tek top Berkay. Oliveira iyi kontrol etti.
Çok güzel kontrol etmedim ya.
Sacha Boey bir ortada onda. Kale sahasına doğru. Kafa vuruşu direkten döndü.
Oo!
Aa!
Oo!
yüzde doksan dokuzluk gol şansı.
Kaçırdı aşk adamı be.
Icardi kaçırdı lan.
İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray.
Oğlum Icardi nasıl kaçırdı lan o?
Icardi ekranlarınızda. Girdi araya doğru paslandı.
Oha Torreira.
Sergio'nun pası. Şimdi verdi.
Bir kere daha var.
Aha verdi iki mi?
Tek top oynadı. Torreira karşı karşıya, Torreira yerde.
Penaltı.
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 Güzel aldı.
Atilla Karaoğlan beyaz noktayı gösteriyor. Galatasaray kullanacak penaltı vuruşunu.
Penaltı.
kırk üçüncü dakika. Rakip yarı alanda yapılan pres. Galatasaray penaltı kullanacak.
Sence penaltı mı?
Torreira yerde.
Penaltı.
Sarı kartını çıkardı Atilla Karaoğlan.
Bence de penaltı abi. Ve Mauro Icardi.
Bekle. İşaret verdi. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol!
Çok temiz kullandı.
Temiz abi.
Icardi! Mauro Emanuel Icardi!
Abi penaltıyı böyle kullanacaksın ya.
Vallahi oğlum böyle yok Panenka'dır.
Derbinin kahramanı
Ya.
Panenka atarsın da
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda.
Abi yok.
Yine sahnede
kaliteliysen atarsın.
Sağ atayım, sol atayım, yavaşça köşeye bırak.
Icardi.
Baba hasta adam tavada, gördün mü?
kırk beşinci dakika.
Bom gün vuracaksın
Zorlu maçta
Böyle atarsın.
penaltıyı.
Galatasaray deplasmanda farkı ikiye çıkarıyor.
Bize de Valencia kullandığı zaman kalp krizi geçiriyor anasını. Baksana şuna baba.
kırk beşinci dakika penaltı Icardi.
Bam diye astı baba. Bak.
Çok temiz vurdu.
Nereye olmuş?
Sol üst.
Çıkartamaz bak bunu ha.
İşte böyle geldi topun başına.
Çıkartamaz oğlum tabii.
Bunu çıkartamaz bunu.
Topu ve kaleciyi ayrı ayrı köşelere gönderiyor Icardi. Rashica rakibinden şık bir hareketle kurtardı.
Yuuu.
Rashica sağ kanattan geliyor Galatasaray.
Rusya hızlı.
Rashica pasını verdi.
Oo.
Savunmaya çarptı.
Oo.
Oo, üç oldu la.
Gol! Gol!
Oo.
Rashica!
Helal olsun.
Rashica!
Kendi bireysel yeteneği.
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda Galatasaray şovu.
Oğlum üç sıfır lan. Emre Belözoğlu ne yapıyor ki yani?
Rashica mükemmel bir driblingle gitti sağ kanattan.
Ne öğretmiş? Şuraya bak. üç sıfır ne oğlum?
İçeriye doğru göndermek istedi.
Ha, ama hakkıyla.
Savunmaya çarptı, ağlara gitti.
Gerçekten haklı. Oğlum zaten kendi altına gitmese muhtemelen Icardi arkadan vuracak.
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda Galatasaray şov devam ediyor.
Ya bu çalım bile zaten. Görüyor musun? Bak çalım atladı.
Medipol Başakşehir sıfır, Galatasaray üç.
Baba Icardi'ye bak. O top Icardi'deydi baba.
Rashica Endayşime'ye çarpıyor. Icardi'ye gol attırmak istedi. Rashica.
Bence hakkıyla üç sıfır ya.
İşte gol.
Evet.
Bence hakkıyla üç sıfır abi.
Endayşime'ye çarpıyor.
Başakşehir sahada yok zaten.
Muhammed Şengezer koltuk yerde kalıyor ve Galatasaray farkı üçe çıkarıyor.
Başakşehir vallahi sağlıyor.
İlk yarı bitti.
Abi ilk yarı bitti.
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda yetmiş beş dakika Galatasaray'ın golleri, Galatasaray'ın iyi futbolu, üç farklı üstünlüğü.
Ya şaşırtıcı, şok bir skor aslında. Kimse yani Galatasaraylı arkadaşlarımız da burada muhtemelen yani ilk yarıdan üç sıfır olacağını düşünmüyordur.
Kimse beklemiyordur bence.
Kimse beklemiyordur. Galatasaray arkadaşlar da zaten demişlerdir ki yani bizim için zorlu bir süreç. Yani zorlu bir maç. Yani kazanmayı onlar da bekliyordur ama ilk yarıdan üç sıfır gibi net skor ve oyunun tek hakimi Galatasaray.
Endayşime üzgün.
Şutu yok lan Başakşehir'in.
İki takım oyuncuları
Başakşehir'in şutu bırak, oyun da yok.
Oyunu da yok. Arkadaşlar bilmiyorum.
soyunma odalarına gidiyorlar.
Galatasaray hakkıyla şu anda ilk yarı üç sıfır soyunmasını öyle gidiyor.
Arka arkaya geliyor Galatasaray golleri. Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda Medipol Başakşehir sıfır, Galatasaray üç.
Yani Emre Belözoğlu bakalım ikinci yarı ne yapabilecek ama özgüveni de almış bir Galatasaray var. Ya çünkü Rashica'sı iyi, Icardi iyi, Mertens, Oliveira, Kerem. Bilmiyorum yani bence baksana ya kırk beş kırk beş artı dört, dört dakikadaki gol. Bence güzel.
İkinci kırk beş dakikada tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Devre arası arkadaşlar, ikinci yarı görüşmek üzere.
Şimdi sözü
Arkadaşlar Başakşehir Galatasaray mücadelesinde ikinci devredeyiz.
ikinci sözü Lukas
Galatasaray'ın çok güzel oyunu.
Daniel Alesic ve Deniz Türüç oyundalar.
üç sıfırla ilk yarıyı kapattı.
İkinci yarı için hazırız.
İkinci yarıdayız. Başakşehir'de oyuncu değişiklikleri var.
Ekranları başına yeni geçen futbol severler hoş geldiniz diyorum.
Sen ne diyorsun?
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda
Ya ilk yarıdan çok bir skor ki Başakşehir hiç sahada yoktu.
Galatasaray soyunma odasına üç farklı üstünlükle girdi.
Ya ikinci yarı bilmiyorum.
Bu sezon deplasmanda en fazla isabetli şut çektiği ilk yarıyı oynadı Galatasaray.
Başakşehir gol atabilir mi? Yeni oyuncular da girdi. Aleksic gibi özellikle skor.
Ya da fark, fark çoğalabilir mi?
Aynı zamanda bu sezon Başakşehir'in kalesine en fazla isabetli şut gelen ikinci maç oldu ve ikinci kırk beş dakika başlıyor.
Bilmiyorum. Ya gönül ister ki fark çoğalmasın ama Galatasaray'ın iyi oyunu, Başakşehir'in sahada olmayışı, ilk, ilk yarıdan üç fark. Bilmiyorum. Değişebilir skor.
Medipol Başakşehir başlıyor ikinci yarıya.
Maçtayız.
Ceza sahasında Rashica kaleye baktı, direkten
dört onu
<laughs>
döndü.
üf.
Rashica'nın vuruşu direkten dönüyor.
Ne vurdu onu?
Abi Raçis'i ben beğeniyorum ya.
Kerem.
Ben de.
Ne vurdu lan?
Kaysara.
Direğin tozunu aldı.
Mertens serbest vuruş dedi.
Tak etti ha.
Bak ne yapacağım burada? Bak hala pas düşünüyor.
Yani bak pas.
Dön pas.
Pas. Vur lan bir tane.
Heh.
Uzaktan bir şut.
Ondan
Heh, o da Deniz Türüç
Yeniden savunmadan
golü verdi.
vuruyor zaten.
döndü. Moner Şuya pasını verdi.
Yok baba yani.
Abdülkerim biraz bekledi, riske girmedi sonra.
Tamam iyi oynuyoruz da bu kadar pas olmaz be.
Yok abi olmaz. Bak hala pas
Oyuncular yapamıyor mu?
Sinirlendi Galatasaray.
yapmaya çalışıyor, kaptırdı bak.
Orada bir insan niye uzun
Kerem dörde üç pozisyon. Kerem hareketli.
Ver aşağı, ver aşağı.
oynamaz?
Icardi koştu. Şimdi pas.
Yoo, Icardi dört mü?
Icardi'ye karşı karşıya. Icardi topuk pası.
Uuu.
Kerem vuruyor.
Kalk, kalk abi.
Oo, ananı avradım.
Gol! elli dokuzuncu dakika.
Icardi'yi gördün mü?
Helal olsun abi.
Icardi verdi, Kerem attı.
Ayakta alkışlanır abi.
Dakika elli dokuz.
Ayakta alkışlanır bu. Helal olsun.
Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda Galatasaray şov devam ediyor.
Vallahi helal olsun. Icardi dünya starı abi.
İşte bu adam niye Inter'de oynadığı belli oldu.
Icardi. Çok klas.
Abi yok abi Icardi.
Mükemmel bir asist yaptı. Kendi de vurabilirdi ama
Abi şu gole bak, helal olsun. Helal olsun baba, helal olsun.
Orada herkes şut atar be baba be.
Kerem'e anlat dedi.
Baksana.
Vallahi.
Kerem golü atıyor.
Bak burada da bak çok
Oğlum
Günün
güzel pas.
offside'a yakalanmamış.
çalışkanlığı ve ibresi iş başında.
Bak bak harekete bak.
İşte Icardi burada vurabilir.
Vurmuş gibi yapıp pat.
Kerem'in arkada olduğunu hissetti.
Oğlum helal olsun lan.
Mükemmel bıraktı. Kerem Icardi'ye, Icardi Kerem'e, Kerem filelere.
Helal olsun.
Pasını verdi. Rashica kontrol etti. Rashica şimdi pas. Mertens ve gol!
Ih, beş oldu.
Harbiden.
Mertens de attı ama.
beş sıfır. altmış beşinci dakika.
Abi dağıttı dağıttı.
Şov devam ediyor.
altı olur mu acaba?
Daha olur.
Mertens.
Dağıttı. Başakşehir dağıttı.
Mükemmel paslaşmalar, nefis goller.
Emre Belözoğlu git topu pas yaptır kardeşim sen. Helal olsun. Çok atak da çok güzel.
Bir buçuk aylık Dünya Kupası arasında Galatasaray taraftarını
Organize. Baksana.
Kerem burada Alver'i çok güzel yaptı.
mutlu ediyor Sarı Kırmızılar. altmış
Bir de
Helal olsun.
beşinci dakika.
çevirdiği yer de çok güzel.
Vallahi vallahi on numara.
Icardi'nin durduğu yeri görüyor musun?
Adeta bizi özleyin diyor
Tabii canım.
E, pastan önce
Galatasaray'ın
Tabii.
Kerem'in attığı yere ne kadar boşluk yaratmış kendine.
yıldızları.
Hala geriden çıkacağım diyor. Ulan Galatasaray yedi kişi basıyor.
Galatasaray kulübü o kadar istekli ki şu dakikaya kadar.
Emre aklına sokayım senin ya.
Verdi.
Verdi mi?
Gol kararı çıkıyor. Durum altı sıfır.
Ana offside yok mu oğlum?
Aa yok bu şey altı. Helal olsun. Bak altı oldu.
seksen altıncı dakika sevgili seyirciler. Galatasaray altı sıfır öne geçiyor.
Vallahi offside gördüm ben ha.
Kerem hat-trick mi yapmış oluyor?
Kerem'in attığı gol.
Bakayım bir iki hat-trick mi oluyor lan?
He.
Kerem hat-trick yapıyor.
Evet.
seksen altıncı dakika.
Bakmaya gerek yok.
İzmir deplasmanında hat-trick yapmıştı. Galatasaray formasıyla hat-trick yapan son isim oldu.
Aha yedi mi?
Bir kafa
Yedi.
yedi.
gol! yedi sıfır.
Ya Emre hocam.
Oha!
Abdülkerim
Oha!
kafayı vuruyor ve Galatasaray farkı yediye
O oha!
Vay amına koyayım.
çıkarıyor.
Oha!
Harbiden tek <laughs> denilecek tek bir şey var. Vay
Oha!
yedi sıfır.
am.
Oha!
sekiz olur mu?
Abdülkerim ilk yarıda direğe takılmıştı.
sekiz olmaz.
yedi attılar lan. Baksana çok güzel yükselmedi mi lan?
seksen sekizinci dakikada farkı yediye çıkarıyor.
Evet. Oğlum beş dakika olmadı da.
Medipol Başakşehir sıfır, Galatasaray yedi.
Gol oldu. Santra yapıldı. İleri gidildi. Faul aldı gol. Golü bırak, adam akıllı şutları yok la.
Karşı tarafta da Galatasaray taraftarı var. Şimdi onlara sesleniyor.
Ha, attığı şutu gol oldu.
Sarı Kırmızılar.
Çok bile verilmiş.
Çok
Bence <laughs> sıfır verilmesi lazım.
Tabii canım ya. Rezil olmasınlar.
Ayıp denen bir şey var ama.
Muslera.
Bir tane daha gol olsa şimdi demeyecekler mi sana?
<laughs> Arkadaşlar gerçekten Galatasaray'ı tebrik ediyoruz.
Galatasaray
yedi sıfır Başakşehir karşısında çok müthiş bir başarı bence.
sezonun en farklı galibiyetini almış oluyor. Bu haftaya kadarki çok büyük sevinç.
Başakşehir sıfır oynadı, berbat oynadı.
Maçın yıldızlarından Kerem Icardi.
Galatasaray gerçekten gücünü gösterdi. Bizim demek istediğimiz işte aslında buydu arkadaşlar.
Neredeyse tüm oyuncular mükemmele yakın oynadı.
Biz Beşiktaş maçında da bunu söyledik aslında.
Galatasaray
Evet.
Dedik ki yani Galatasaray'ın hakkı bu değil, bu kadronun hakkı bu değil. İşte hakkı bu baba.
sezonun en farklı
Hakkı bu.
Abi senin dünya starlı oyuncuların var ve gerçekten ilmik ilmik işlenen bir goller.
galibiyetini almış oluyor. Bu haftaya kadarki çok büyük sevinç. Maçın yıldızlarından Kerem Icardi.
Öyle bir tanesi sadece çarpıp girdi. Penaltı penaltı, goller de muazzam, organize.
Neredeyse tüm oyuncular mükemmele yakın oynadı Galatasaray'da.
Galatasaray gerçekten <laughs> Emre'ye patladı.
Özellikle o Icardi'nin arkasını görmeden o attığı topuk pası değil aslında.
Of.
Deplasmanda yedi sıfır mağlup ediyor
Ayağının altıyla sürttü böyle geriye.
Aynen müthişti
Sarı Kırmızılar.
O çok güzeldi. O pozisyon mükemmeldi.
ya, müthişti. Arkadaşlar bu skoru emin olun siz de beklemiyordunuz.
Devam ediyor işte.
Kimse beklemiyordu.
Gomis'e gitti sarıldı.
Deplasmanda Başakşehir'e yedi atmak her yiğidin harcı değil. Gerçekten Galatasaray'ı buradan tebrik ediyoruz. Galatasaray arkadaşlarımız da kanalımızı beğenip abone olup takip edebilirler bize.
Fatih Terim Stadı'nda bir buçuk aylık
Bundan sonra Galatasaray maçlarını da çekeceğiz. Beşiktaş maçlarını da çekeceğiz.
Dünya Kupası arasına
Ee, zaten Fenerbahçeliyiz.
yirmi dört puanlı rakibi Medipol Başakşehir deplasmanda yedi sıfır mağlup ederek çıkıyor Galatasaray.
Ama bir Fenerbahçeli olarak gerçekten hakkıydı. Sonuna kadar hakkıydı. Skor bizi gerçekten şaşırttı. Müthiş oyunun karşılığı müthiş bir skor.
Bu skora şaşırmayan Galatasaraylıyı bırak, ya futbol sever yoktur bence.
Yok. Aynen öyle.
Ediyorlar.
Müthiş bir skor. Müthiş bir şey. Arkadaşlar zaten Dünya Kupalarına gidiyoruz. Dünya Kupalarında da ara zaten canlı yayınlarımıza başlayacağız. FIFA canlı yayınları olacak kardeşimin. Ee, FIFA oyunu oynayacağız.
Muslera, Galatasaraylı oyuncular
Ayrıca e, canlı yayınlarımız olacak. Kendinize iyi bakın.
taraftarlarını böyle alkışlıyor. Kerem hat-trick yaptığı maç.
Kanalımıza abone olup like atmayı, beğenmeyi, maç hakkındaki yorumunuzu yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
İşte Galatasaraylı oyuncular.
Kendinize iyi bakın.